Yitirdi. En mutlu günü yalnızca 11 gün önceydi. 12 yıllık aşkı Rute Cardoso ile evlendi. Liverpool'un golcüsü Diego Jota trafik kazasında hayatını kaybetti. Futbola ülkesinde Gondomar altyapısında başladı. Paços Ferreira'da 35 maçta 14 gol, 10 asistli sezon sonrası Atletico Madrid hamle yaptı. İmza sonrası hiç maça çıkamadan Porto ve Wolverhampton'a kiralandı. Wolves 18 gol 6 asistle Premier Lig'e çıkarınca 14 milyon euroya bonservis alındı. Kulübün radarına girdi. Liverpool 45 milyon euroya transferi bitirdi. 182 maçta 65 gol 26 asist üretti ve 12 yıllık aşkı 3 çocuğun annesi Rute Cardoso 22 Haziran'da sonsuza kadar evet paylaşımıyla dünya evine girdi. Futbolcu kardeşi Andre de taze evliydi. Çiftler İspanya'da balayı tatilindeydi. Ancak Jota ve Andre Zamora'da trafik kazası geçirdi. Çıkan yangına müdahale etmedi. İki kardeş için de kötü haber geldi. Diego Jota 28 yaşında yaşamını yitirdi.